Evet, Rizeli gençlerle buluşmak için yola çıktık. Trabzon'a sağ salim vardık çok şükür. Şimdi Trabzon'dayız. Hüseyin abimiz bizi havalimanından aldı. Buradan Trabzon'da bir yerde bir kahvaltımızı yapıp oradan da direkt Rize'ye geçiş yapacağız. Rize'de de güzel bir program bizi bekliyor. Detaylarını ben de merakla bekliyorum aslında. Bakalım oraya gidince göreceğiz artık. Evet, Trabzon'da Yomra'da Buhara adlı mekanda çok güzel bir kahvaltı yaptık. Çok güzel bir çorba içtik. Ardından da yine güzel bir kadayıf tatlısı yedik. Ona kadayıf demek de ne bileyim artık bana biraz şey geldi ama apayrı bir tatlıydı çünkü. Yani buraya yol düşen herkese burayı tavsiye ederim. Mutlaka burada bir dinlenip yemek yesinler. Biz de şimdi Rize'ye doğru yolumuza devam edeceğiz artık. Evet, Rize'ye geldik. Gençlerle buluştuk. Hep beraber namazımızı kıldık. Şimdi yemeklerimizi yiyoruz. Yemeğin ardından bol eğlenceli bir program bizi bekliyor. Önce bir bilgi yarışmasıyla perde açılacakmış duyduğum kadarıyla. Ondan sonra çeşitli yarışmalar olacak. Artık halat çekmedir, yumurta taşımadır, çuval yarışıdır. Bayağı bol eğlenceli, bol hareketli bir gün bizi bekliyor. En sonunda da bir söyleşi olacakmış herhalde. Artık ondan sonra da bakacağız başımıza neler gelecek.
Başladı süreniz. 130 puan. Üçüncü grup. Hazır mısınız? Yavaş yavaş düşüyor, yavaş. Aha. Evet, Emir kazandı. Emir. Hadi.
Mümin olan tenlere cansın ya Resulallah, cansın ya Resulallah.
Evet, Rize'deki programımız sona erdi. Rize'de capcanlı, heyecanlı, dinamik bir program vardı. Gençler işte çuval yarışı yaptılar, bilgi yarışı yaptılar, yumurta taşıma yarışı yaptılar, bir sürü halat çekme yarışları falan yapıldı. Yani çok ter aktı yani, öyle diyeyim, bayağı gençler de eğlendiler. Ben de katılacaktım ama baktım gençlerle baş edecek durumda değilim. O yüzden ben katılamadım. Tabii biraz da hastalığı yeni atlattım ben, tam atlatamadım bile. O yüzden dedim en azından şey yapmayayım, çok da zorlamayayım kendimi. Ama tabii canım çekti benim de. Oynayamamak, onlara katılamamak bir nebze de üzdü. Ama dediğim gibi onların o eğlencesini görmek, beraber akıttıkları teri görmek benim için yetti bir nebze de olsa. Tabii yanımda da Serdar Usta var. Serdar Usta bizim üniversiteye başladığımız yıl beraber aynı yurtta kalmıştık. Uzun süre beraber işte aynı yurtta, aynı odada çok vakit geçirdik. Kendisiyle de burada yine beraber karşılaştık. Tabii bu oyunların vesaire yarışmalardan sonra da bir söyleşi programımız oldu. Geldik yani fasulyenin faydalarına en sonunda. Ondan sonra da işte kitap, dergi imzaladık. Gençlerle fotoğraf falan çekildik. Şimdi artık dağılıyoruz. Son olarak muhtemelen bir yemek yiyeceğiz. Ardından da artık yine Trabzon'a dönüş yapacağız havalimanına. Ondan sonra da inşallah sağ salim evimize varırız. Bir sonraki programda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırla kalın.